Huzura Doğru.
Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam e, yine günümüzde çok e, herkesin şikayet ettiği bir mevzu var, bir konu var. Hani kime sorsanız esnaflık öldü diyor. Yani hakikaten de öyle. Eskiden bir esnaf ahlakı varmış, bir kültür varmış. Ama şimdi e, parası olan dükkan açıyor falan. Esnaflık nedir? Bilme ihtiyacı, öğrenme ihtiyacı bile hissetmiyor zaten. Ve e, bu ticaretle meşgul olan insanların e, mallarının genelde böyle kusurlu olduğunu filan da görüyoruz. Postayla gelenler de dahil olmak üzere tabii. Yani kusurlu mal satmak bir Müslümana yakışmayacak bir şey aynı zamanda. Şimdi ticaretle meşgul olan e, insanlara sorduğumuz zaman da e, ya diyor geçinemiyoruz diyor, işte az uz yetiyor falan diyor. Böyle ticarette diyor artık diyor iş kalmadı falan. Acaba sebebi bu olabilir mi? Sende iş kalmadığı için ticarette de iş kalmamış olabilir mi?
Mustafa Bey, bir hadis-i şerif var. Bunun cevabını tak diye veriyor. Kısa bir hadis-i şerif. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki ticarete hıyanet karıştırınca bereket gider.
İşte bu yani. Bunu soruyorduk hocam. Aslında bir cümleyle bir hadis-i şerifle bitti yani.
Hadis-i şerifte e, sen <clears throat> yalanla dolanla içine başka madde katarak bilmem ne yaparak şey yapıyorsun. E, geçinemiyorsun. Geçinmem mümkün değil.
Geçinsen şaşılır.
Tabii geçinsen, geçinsen şaşılır. Çünkü e, hani bir hadise anlatırlar ya, e, onu sık sık da biz zaman zaman naklediyoruz. E, kitaplarda var çünkü bu. E, adamcağızın işte ahır var, üç beş tane ineği var. İnekleri sağıyor, sütünü satıyorlar. Fakat doksan yaşlarında bir çocuk da, oğlu da var falan. Adam süte su katıyor.
Hile yapıyor yani.
Hile yapıyor. E çocuk da sahibi olduğu için görüyor bunu. Baba diyor biz süt satıyoruz diyor. Su değil. Niye katıyorsanız sizin için bu. Sizin için. Gel zaman git zaman ahır dere yatağındaymışmış. Yukarılara öyle bir yağmur yağmış. Bir sel geliyor.
Sel geliyor.
Bunlar sadece canını kurtarabilmişler. Hayvanlar ahır mahır hepsi gitmiş. Böyle bir tepe varmış, oraya çıkmışlar. Ee, oğlu, babası ikisi adam dizini dövüyor böyle. Gitti hayvanlar, gitti ahır bilmem ne etti falan. Çocuk gayet sakin. Çocuk diyor ki Süte kattığımız sular birikti, birikti, birikti. Gelip inekleri götürdü. <laughs> Ama çok doğru bir söz.
Çok doğru.
Şimdi adam böyle diyor ki efendim şöyle oldu da böyle oldu da şunu yaptım bunu yaptım. E, e bir hırsızlık geldi, bir bilmem ne geldi falan. E mesela zekatı verilen, sadakası verilen, helalden şey yapılan. Allah Teala onun malını hırsızdan da aynı şekilde korur. Hatırına getirmez. E sen başkasından çalıyorsun. Bir zamanlar böyle meraklıydım ben. İki tane yan kesici derlerdi, tamam mı? E şimdi ne diyorlar bilmiyorum.
Yani kapkaççı, hırsız.
Kapkaççı, yan kesici. Bunlar aynı evde kalıyorlar falan. Çaldıklarını, yürüttüklerini şey yapıyor. Bugün işte diyor e, sen ne şey yaptın? Bir diyor saat diyor yürüttüm. E diyor ne yaptın? Sattım diyor. Kaça diyor aldığın fiyata. <laughs> Onun gibi işte.
<laughs> Ondan da yürütmüşler.
<laughs> Onu da yürüttü işte. E, yani e, Peygamberimiz ne, ne güzel buyurmuş. Ticarete hıyanet karışınca onun bereketi, bereketi falan kalmaz. Hepsi gider mi? Hepsi gider. Malın ayıbını müşteriden gizlememeli. Hepsini olduğu gibi göstermeli. <clears throat> Kusuru gizlemek hıyanettir. Mümine nasihat etmemektir. Zalim asi olmaktır. Malın iyi tarafını göstermek, karanlıkta göstermek zulümdür, hiledir. Resulullah Efendimiz buğday satan birisinin buğdayına mübarek parmaklarını sokup içini yaş olduğunu görünce bu nedir buyurdu. İşte yağmur yağınca ıslanmış falan deyince niçin saklayıp göstermiyorsun? Hile eden bizden değildir. Hile eden, hile bu. Hile bu. Ee, şimdi her sanatta hile olur mu? Olmaz olur mu ya?
Ol, yaptıktan sonra olur yani.
Tabii hepsi olur. Ee, bundan e, o T G R T eski binasındaydı. Ee, bilmiyorum hatırlıyor musun? Böyle şeyler e, benim dikkatimi çekiyordu. Piyasada e, sahte kaşar dediler, yakalandı tonlarca. Adam onu satan adam, ha, laboratuvara götürüyorlar. Bir tek süt yok içerisinde. Ama adı kaşar. <laughs> Ama baktığın zaman kaşara benziyor. Mesela diyelim ki o zamanlar normal kaşarın fiyatı on liraysa bu üç liraya satıyor. Tamam mı? Millet alıyor. Adam rahatla diyor ki ama diyor milletin hoşuna gidiyor diyor. Alıyor diyor, yiyor diyor. Tamam mı?
İçine ne koyuyorsa <laughs> artık.
Ne koyuyorsa. <laughs> Ne koyuyorsa. Ha, e, sahtekarlıktır bu. Sahtekarlıktır bu. Hatta bir hadise anlatırlar. Bu e, Filipinler, Endonezya, oralara İslamiyet'in yayılması Müslüman tüccarlar vasıtasıyla olmuş. Hatta orada salih bir zat, mübarek bir zat ticaretle meşgul olurmuş. İşte geniş mağazası var falan. E, bir gün e, camiye gidecek, namaz kılacak, yeğeniyle beraber çıkıyor. Yeğenine diyor, bak diyor bu kumaşın fiyatı bunu bu, sakın karıştırmayasın ha. Neyse camiye gidiyor, namazını kılıyor. Gelirken bakıyor ki bir adamcağızın birisinde bir top kumaş kucağında. Dikkatle bakıyor kendi mağazasından. Bunu diyor kaça aldın? Şu fiyat diyor. Diyor ki bu kumaş bu fiyat değil. Senin verdiğin fiyata diyor daha bundan kalitelisi var. Dön diyor iade et bunu. Yok diyor ya bizim oralarda bu daha fazla. Sizin oraları beni ilgilendirmez diyor.
Nereden aldığını sorunca kendi mağazasından olduğunu yani geri getirtiyor. Ve ondan sonra bak diyor. Senin aldığın fiyata şu kumaş. Ya bunu beğendiysen al ama diyor paranın üstüne al. Ondan sonra yeğenine de kızıyor. E diyor ki amca diyor fark edemedim kendi istedi diyor falan. Evladım buyuruyor, o kendi isteyebilir.
Evet.
O kendi isteyebilir. Yani bulunduğu yerde daha fazla da aynı şekilde satılıyordur. O ona değil.
Ben kar yapıyorum demiştir o. Evet. İstemiştir.
Bize değil. Ee, biz kendimizi aynı şekilde hesaba çekeceğiz. Neyse parasının üstünü veriyor. Sonra adam o kumaşı almış bir kabile reisiymiş. Demiş ya kim bu, bu demiş bu tüccar. Demişler ki bunun ismi şu. Aa demiş ya orada demiş Müslümanlar demiş bunun ismini zikrederek demiş yağmur duasını çıkaralım.
Oo.
Öyle bir zatmış.
Öyle güzel.
Öyle bir zatmış yani. Ve adam kalbi meyletmiş. Kendisi Müslüman olunca ona bağlı olan kabile de Müslüman olmuş. Ya bir tek hadise ya. Bir tek hadise. Yani e, sen e, malın aynı şekilde değerini bu, bu fiyata bu fiyata. Adam beğendi. Adam beğendi. <laughs> Geldi ömründe görmedi. Kabakla kavunu bilmiyor falan. Kabağı kavun diye alıyor adam. Satılmaz. Arkadaş bu kabak, bu kavun. Demen lazım. Belki bilmeyebilir. Hatta kitaplarda mesela e, İmam-ı Gazali Hazretleri'nin İhya kitabında da e, şimdi gerçi her tarafta şey yapıldı ama gene de olmayabiliyor. E, ben mesela Balıkesir Gönen'de kalmıştım. Gönen'in salı günleri pazar olurdu. E, yakın köyler, köylerden habire e, kendi yetiştirdiği sebzelerdi, yumurtasıydı, peyniri de alıp getiriyor. Yani merkezde fiyat değişmiştir, ondan haberi yok. Buyuruyor ki kitaplarda, yolda işte bak yumurtanın fiyatı bu. Sen ta oraya kadar gitme, zahmet etme deyip yarı fiyatına elinden alma. Ancak şöyle olabilir. Bak diyor götürürsen, pazara çıkarırsan, şehre götürürsen bunun fiyatı bu. Akşama kadar beklersin, satarsın. Ama ben sana şu fiyat vereyim. Hepsini alayım. Sen de git başka işini gör. İşine gelirse. Doğruyu söyleyerek böyle şey yaparsın, adam düşünür. Ha der, ben oraya gidersem bir liraya satarım, beş liraya satarım neyse. E, gitme masrafı var, bekleme zamanı var.
Gitme masrafı var. Zaman var.
E buna e, orada beş lirası, bu diyor ki dört lira ver bana. dört liraya tamamını alayım veya üç liraya tamamını alayım. Düşünür.
Mantıklı der.
Mantıklı der, şey yapar. Ben bazen mesela kendimden de şey yapıyoruz. Şimdi biz, sen de Beylikdüzü'nde oturuyorsun ya. E, mesela diyelim ki e, Yeni Kapı'da e, bir zamanlar çok e, meşhurdu. Kapalı Çarşı'nın altında bir şey daha vardı, çarşı daha vardı.
Tahtakale falan vardı.
Tahtakale, e, bir tane daha vardı aşağısında. Neyse e, adam getirdi Beylikdüzü'ne kalem satıyor mesela. Adam diyor ki bak diyor bu Tahtakale'de bir lira. Ama ben size on liraya satıyorum. Adam yalan söylemiyor.
E şimdi ben o kalemi alır mıyım, almaz mıyım? Düşünüyorum. Beylikdüzü'nden belediye otobüsüne binsem, metroya binsem, Yeni Kapıya ta oraya varıncaya kadar ne kadar zamanım alır? Sabah çıksam öğleye ulaşırım.
Zaten bana da bir tane lazım.
<laughs> Bir tane lazım. Bir lira vereceğim ama yol parası <laughs> elli lira vereceğim, <laughs> değil mi? Bir de benim aynı şekilde bir günümün yarısından fazlası gidecek.
Evet.
Yarısı gidecek. Ama bu adam derse ki ya zaten ben bunu dokuz lira doksan kuruşa aldım, on kuruş kazanıyorum.
Bir şey kazanmıyor.
Yalan söylüyor.
Evet.
Yalan söylüyor. Ama doğru söylüyor arkadaş. Bu kalem git Tahtakale'de bir liraya bulursun ama ben on liraya satıyorum. Satabilirim, satabilirim. Müşteri şey yaparsa orada yalan söylememeli. Yalan söylememeli. E, ma, şeyin de kusurunu, hatasını aynı şekilde gizlememeli, açık açık söylemeli. Yoksa Allah Teala muhafaza buyursun, e, zalim de olur, asi de olur, günahkar da olur, imanda tehlikeye sokar buyuruyor. Neyse.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, gece ibadet etmek kendine güç gelen veya malını hayra sarf etmekte cimrilik eden yahut düşmanla savaşmaktan korkan, çokça Sübhanallahi ve bihamdihi desin. Çünkü bu Allah yolunda infak edeceği bir altın dağdan daha kıymetlidir.
Ebu Bekr radıyallahu anh enbiyadan sonra insanların en eftalidir. Ebu Bekr'in radıyallahu anh imanı ümmetin imanı ile ölçülse ziyadedir, ağır gelir. Hadis-i şerifindeki ziyadelik imanın parlaması ve nuru itibariyledir. Fazlalık kâmil sıfata aittir. Ebu Bekir'den Faruk'un inhitatı Resulullah'tan Ebu Bekir'in inhitatından ziyadedir. Ömer radıyallahu anh'ın Ebu Bekr radıyallahu anh'tan farkı Ebu Bekir'in radıyallahu anh Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem farkından daha fazladır. Ebu Bekr radıyallahu anh hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Ömer'in tekmil hasenatı Ebu Bekir'in bir hasenesidir. Ebu Bekr radıyallahu anh hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Hak Teâlâ'nın bana ihsan eylediği esrarın tamamını Sıddık'ın kalbine döktüm.
Ebu Bekr Sıddık ki enbiyadan sonra efdal-i beşerdir. Peygamberlerden sonra insanların en üstünüdür. Onun dahi başı bir peygamberin ayağı altındadır. Ebu Bekr radıyallahu anh'ın fazileti. Ebu Bekr radıyallahu anh istidat, kabiliyet ve taklitleri vasıtasıyla Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem derhal tasdik eyledi. İkinci cilt otuz birinci mektup. Marifetnamede yazılı hadis-i şeriflerde buyuruyor ki: Mes'ud o kimsedir ki dünya onu terk etmezden önce o dünyayı terk etmiştir. Arzusu ahiret olup ahiret için çalışana Allahü Teala dünyayı hizmetçi yapar. Yalnız dünya için çalışana yalnız kaderinde olan kadar gelir. İşleri karışık, üzüntüsü çok olur. Ahiretin sonsuz olduğuna inanan kimsenin bu dünyaya sarılması çok şaşılacak şeydir. Dünya sizin için yaratıldı. Siz de ahiret için yaratıldınız. Ahirette ise cennetten ve cehennem ateşinden başka yer yoktur. Paraya, yiyeceğe tapınan kimse helak olsun. Sizlerin fakir olacağınızı düşünmüyor. Bunun için üzülmüyorum. Sizden önce gelmiş olanlara olduğu gibi dünyanın elinize bol bol geçerek Allahü Teala'ya asi ve birbirinize düşman olmanızdan korkuyorum. Mal ve şöhret hırsının insana zararı koyun sürüsüne giren iki aç kurdun zararından daha çoktur. Dünyayı terk eyle ki Allahü Teala seni sevsin. İnsanların malına göz dikme ki herkes seni sevsin. Dünya geçilecek bir köprü gibidir. Bu köprüyü tamir etmekle uğraşmayın. Hemen geçip gidin. Dünyaya burada kalacağınız kadar, ahirete de orada kalacağınız kadar çalışınız.
Ben yürürüm
Ebu Zer Gıfari Hazretleri radıyallahu anh. İkinci bölüm.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, benim ümmetimde Ebu Zer, Meryem oğlu İsa'nın zühdüne, dünyadan ve dünyalık şeylerden uzak durmak sahiptir. Bu fıtrat üzere yaratılmıştır. Beni Gıfar kabilesinden biri olan Ebu Zer Gıfari Hazretlerini anlatmaya devam ediyoruz. Ebu Zer Gıfari Hazretleri, Efendimiz aleyhisselam'ın huzurunda Müslüman olmuştur. Yıllardır aradığı hakikate kavuşmakla tarifsiz bir sevince gark olmuştur. Ebu Zer Gıfari mertliği, cesaretiyle meşhur biridir. İşte o Müslüman olduktan sonra yüreğinde duyduğu müthiş hazdan ve yaratılıştan gelen cesaretinin verdiği güçle gidip Kâbe'nin yanında kelime-i şehadet okur. Hem de haykırarak. İlk etapta neye uğradığını şaşıran zalimler güruhu, müşrikler buna bir mana veremezler. Acaba bu şahıs aklını mı yitirmiştir? Çünkü yakın uzak herkes onların zalimliğini ve acımasızlığını bilmektedir. Ve bu korkusuz adamı onların ellerinden kurtaracak kimse de yoktur. Müşrikler şaşkınlıklarını üzerinden atar atmaz Ebu Zer Gıfari Hazretlerinin bir kere daha kelime-i şehadeti söylemesine fırsat bırakmazlar. Çünkü o gözünü kan bürümüş sırtlan sürüleri büyük bir fırsat yakalamışlardır. Hemen çullanırlar Hazreti Ebu Zer'in üstüne. Taş, sopa ne bulurlarsa vururlar. Onları kudurtan şey ise kan revan içinde kalan Ebu Zer Hazretlerinin tebessüm etmesidir. Bu onları daha da çıldırtmaya yeter de artar bile. İşte bu sırada Hazreti Abbas imdadına yetişir Ebu Zer'in. Onu döven müşrikleri can evinden, batıl mabudundan vurur. Der ki onlara, siz ne yapıyorsunuz? Bu adam Beni Gıfar kabilesindendir ve biliyorsunuz ki onun yurdu sizin ticaret yollarınızın üstünde. Artık nasıl gidip geleceksiniz güvenle? Kervan, mal sözünü duyan, ekmekleri zulüm, suları kan, ilahları put ve maddiyat olan müşrikler hemen geri çekilirler. Hazreti Abbas onları en zayıf noktasından vurmuştur. Küfür bir daha göstermiştir kendisini en karanlık yüzüyle. Çünkü mümin olduğu, kelime-i şehadet söylediği için Ebu Zer Gıfari Hazretlerini ölesiye döven o müşrikler o kadar hararetle savundukları, uğruna masumlara kıydıkları, evlerinin baş köşesine oturtup taptıkları putlarını iki kuruşluk ticarete hemen satmışlardır.
Bir süre sonra Ebu Zer Gıfari Hazretleri pek şerefli, bir o kadar da zor bir görev alır. Evet, o kendi dünyasına doğan güneşi kabilesinin üzerine doğdurmak için Efendimizin emriyle büyük bir aşkla yola çıkar memleketine doğru. Çünkü o oraya gidecek ve İslamiyet'i anlatacaktır kabilesine. Öyle ya, kendi kabilesi de karanlıklardan çıkmalıdır onun gibi ve sonsuz saadete kavuşmalıdır. Bir süre sonra kabilesinin olduğu yere gelen büyük sahabi onlara İslamiyet'i anlatmak için kat ettiği yolun yorgunluğunu, açlığını ve susuzluğunu dinlemeden başlar davete. Onları bir araya toplayıp Efendimiz'i, getirdiği dini anlatır uzun bir süre. Sonra bir gün kendisinin de Müslüman olduğunu söyleyince kalabalıktan homurtular yükselmeye başlar. Dedelerimizin dini, ya bizim putlarımız gibi sesler yükselince kalabalıktan büyük sahabi taşı gediğine koymakta gecikmez. Der ki onlara: Ey kabilem! Bir gün Nuam putunun önüne süt koymuştum da bir köpek gelip onu içmiş, sonra da putun üzerine pislemişti. Şimdi sizin bana ilah diye bahsettiğiniz o put, ne bir köpeğe mani olmaya ne de kendisini korumaya muktedirdir. Gelin insaf edin. Bunlar sıradan cümleler elbette ki değildir. Hele bu idrak, bu cesaret. İşte eshab-ı kiram olmanın farkı. Herkes adeta dilini yutmuş, yine herkes birinin bu sessizliği bozmasını bekler gibi birbirlerine bakışmaktadırlar. Biraz sonra başta o kabilenin reisi olmak üzere büyük bir çoğunluğu artık kıyamete kadar semadan eksik olmayacak ebedi saadetin anahtarını haykırırlar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Bir sonraki bölümde hayatını aktarmaya devam edeceğimiz bu bölümümüzü Ebu Zer Gıfari Hazretlerinin talebi üzerine Efendimiz aleyhisselam'ın ona yaptığı nasihatleri yine bu büyük sahabinin anlatımıyla noktalıyoruz. Ebu Zer Gıfari Hazretleri buyurdu ki: Bir gün mescide girdim. Resulullah yalnız oturuyordu. Ben de gidip o serverin yanına oturdum.
Buyurdu ki, ya Ebu Zer, mescide girince iki rekat namaz, yani tahiyyetül mescid namazı kılmak gerekir. Kalk kıl. Ben de kalktım, iki rekat tahiyyetül mescid namazını kıldım. Sonra yine Resulullah'ın yanına vardım. Dedim ki, ya Resulallah, bana namaz kılmayı emir buyurdunuz. Bu namaz nedir? Resulullah, azı ve çoğu Allahü Teala'nın koyduğu bir ibadettir buyurdu. Dedim ki, ya Resulallah, hangi amel daha eftaldir? Resulullah, Allahü Teala'ya iman etmek ve onun yolunda cihat yapmaktır buyurdu. Yine sual ettim ki, ya Resulallah, iman bakımından en kâmil mümin hangisidir? Resulullah, ahlakı en güzel olandır buyurdu. Yine dedim ki, ya Resulallah, müminlerin en emini kimdir? Buyurdu ki, insanlara elinden ve dilinden zarar gelmeyen kimsedir. Sual ettim ki, ya Resulallah, en eftal hicret hangisidir? Günahlardan uzaklaşmaktır. Dedim, ya Resulallah, en eftal namaz hangisidir? Duası fazla olan namazdır buyurdu. Ya Resulallah, oruç nedir diye sual ettim. Buyurdu ki, ecrini, mükafatını bizzat Allahü Teala'nın kat kat vereceği bir farzdır. Dedim, ya Resulallah, hangi cihat daha eftaldir? Malı ve canıyla yapılan cihattır buyurdu. Sual ettim, ya Resulallah, sadakanın en eftali hangisidir? Az da olsa fakirin gönlünü almak için verilendir buyurdu. Dedim, ya Resulallah, Allahü Teala'nın indirdiği ayetler içinde en faziletlisi hangisidir? Alemlerin efendisi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Ayetel Kürsi'dir.
Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane.
İnsana yoksulluk yirmi dört şeyden gelir. bir. Zaruret olmadan ayakta bevletmek. iki. Cünüp olarak taam yemek. üç. Ekmek ufağını hor görüp basmak. dört. Soğan ve sarımsak kabuklarını ateşe atmak. beş. Büyüklerin önünde yürümek.
altı. Babasını ve anasını adıyla çağırmak. yedi. Ağaç ve süpürge çöpüyle dişini karıştırmak. sekiz. Elini balçıkla yıkamak. dokuz. Eşik üzerine oturmak. on. Bevlettiği yerde abdest almak. on bir. Çanağı ve çömleği yıkamadan taam koymak. on iki. Esvabını üstünde dikmek. on üç. Aç iken soğan yemek. on dört. Yüzünü eteğiyle silmek. on beş. Evinde örümcek bırakmak. on altı. Sabah namazını kılınca mescitten acele çıkmak. on yedi. Pazara erken gidip geç dönmek. on sekiz. Yoksul kimseden ekmek satın almak. on dokuz. Babaya ve anaya kötü duada bulunmak. yirmi. Çıplak yatmak. yirmi bir. Kapkacağı örtüsüz bırakmak. yirmi iki. Çırağı, mumu üfleyerek söndürmek. yirmi üç. Her şeyi Bismillah demeden işlemek. yirmi dört. Şalvarını ayakta giymek.